Bana kitap okur musunuz?
Bu gerçekten çok garip.
Neden garip?
Bunu daha önce hiç istememiştiniz küçük hanım.
Sadece yorgunum.
Öyleyse biraz uzanın ve dinlenin lütfen.
Hayır, uyumak istemiyorum. Kitap güzel.
Ah, yine de garip. Neyse, altı yüz otuz dokuz altı yüz altmış bir yılları arasında Mısır Arap işgali altındaydı. Başkent İskenderiye altı yüz kırk iki ve... Hı? Hmm. Hmm, kitap güzel değil ama gerçekten çok ilginçmiş.
Heidi, dur! Tekrar kaçmana izin veremem.
Hayır. Bırak beni. Bıraksana beni.
Rahat dur, hemen eve dönüyorsun.
Bırak beni.
Senin yüzünden yine başımızın derde girmesini istemiyorum.
Sadece hava alacaktım.
Bayan Rottenmeier bir daha kaçacak olursan bizi işten atacağını söyledi.
Aa, aa.
Hadi çabuk eve gidiyoruz, çabuk yürü.
Ama bu Clara'nın fikriydi.
Gir içeriye.
Hemen geri dönecektim inan.
Gir içeriye çabuk.
Çok kötüsün. Ben hiçbir şey yapmadım ki. Sadece yürüyüşe çıkmak istemiştim.
Şunu kafana sok kızım.
Sadece yürüyüşe.
Birine kötü demek çok büyük terbiyesizliktir. Bunu sakın unutma.
Heidi'yi bırakın Bayan Rottenmeier.
Buna hiç niyetim yok. Hak ettiği cezayı çekecek. Çabuk odana gir haylaz çocuk.
Bu doğru değildi. Heidi'nin hiçbir suçu yoktu. Bana çiçek getirmesini istemiştim.
Açıklamanız için çok teşekkür ederim. Her şeyi anladım. Kitap okutmanızdan hemen şüphelenmiştim. Demek o korkunç yaratık sonunda... Sonunda her şeyi başardı. Dürüst insanları kandırmayı ve aldatmayı öğretti size. Bunu, bunu derhal babanıza yazmam gerekiyor küçük hanım.
Heidi korkunç biri değil. O benim en iyi dostum.
Bayan Clara. Lütfen kendinize gelin. Heyecanlanmamanız gerek.
Bu şekilde davranırsanız günün birinde gider ve yine yalnız kalırım. Doğrusunu isterseniz bir gün buradan kaçarsa onu çok iyi anlayacağım. <laughs> Niye hep bu kadar kötüsünüz siz?
Ya ama Bayan Clara... Yani siz o yaratığı gerçekten seviyor musunuz?
Evet, onu çok seviyorum. Onsuz yaşamayı düşünemiyorum bile. <laughs>